Güzel abilerim, Usulü Sünne, İmam Ahmed'in Usulü Sünnesinin şerhine kaldığımız yerden devam edelim. En son yedinci ve sekizinci kaideleri görmüştük değil mi? Ve leyse fis sünneti kıyasun. Sünnette kıyas yoktur. Ve la tudrabu lehel emsal. Sünnete darbu mesel de olmaz. Neyin kastedildiğini anlatmıştık. Bugün inşallah dokuzuncu maddeyi ele alalım. Ve la tudraku bil ukuli. Sünnetten kastımız neydi? E, Rabbimizle alakalı olan her mesele, isim ve sıfatlarla alakalı olan her mesele, sünnetle Resul'le alakalı olan her mesele, yani buradaki sünnetten kastımız vahiydi değil mi? Vahye taalluk eden her şey sünnet olarak isimlendirilmişti imamın nazarında. Ve la tudraku, yani sünnet, vahiy bil ukuli, akıllar ile idrak edilemez. Yani aklın ile idrak edemiyorsun diye inkar etmeyeceksin. Veya aklınla idrak ettiğin geçerlidir, kabuldür, sahihtir demeyeceksin. Başka sünnet yani vahiy neyle idrak edilemez? Velel ehva, hevalar ile e, idrak edilemez. İnnemâ huve, vahye karşı bizim görevimiz nedir? Aklı bir kenara bırakmak. Şimdi neyi kastettiğimizi ele alacağız inşallah. Hevaları, heves, nefis, arzu ve istekleri değil mi? Bir kenara bırakmak ve şunu bilmek, görevimiz innema huvel ittiba'u ve terkul heva. Sünnete karşı görevimiz ona tabi olmak, ittiba etmek ve ona tabi olurken de hevayı terk etmektir diyor. Hevanın terk edilmesidir. Ki bir cümle olarak geçelim. Burada hevanın terki bahsedildi değil mi? Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bu ümmetin yetmiş üç fırkaya ayrılacağını bahsettiğinde yetmiş üç fırkadan birisi değil mi? Fırkayı Naciye cenneti kazanırken yetmiş iki fırka cehenneme gidecekti. Sebep Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam hevalarına uymalarından dolayı buyurdu bizlere. Demek ki burada sünnetin, vahyin heva ile ele alınmaya çalışılması ne yapar kişiyi yetmiş iki batıl fırkadan birisine dahil edecektir. Yine akıl da Mutezile gibi bidat taifelerinin içine düşmüş olduğu hatalardan birisidir. Aslında bu gibi maddelerde konuşabileceğimiz çok husus var. Ancak ben biraz da İslam'da akletmek ne demektir? Bunun üzerinde durmak istiyorum. Tabii ki Kur'an'a akletmek ne demektir diye sorduğumuzda almış olduğumuz cevapları da anlaşılabilir olsun diye ikiye ayıracağım. Bir, hem müminlerin hem de kafirlerin e, kabul edebileceği örfen de sabit olan akletmenin manalarını sıralayacağım. İkinci olarak sadece müminlerin kabul edebileceği, zaten mümin olmayanlara söylemesinin beyhude olduğu Kur'an'da müminlere hitaben akletmenin ne olduğu manasını ayrı ele alalım inşallah. Evvela şöyle bir özetleyelim. Yine Hanbeli mezhebinden olan İmam Berbahari rahimahullah bu işlemiş olduğumuz yedi, sekiz ve dokuzuncu kaideleri şöyle ele alıyor. Farklı bir bakış açısı, farklı kavramlar not edin inşallah. İmam Berbahari rahimahullah şöyle başlıyor. Ve alem rahimekallah. Allah sana rahmet etsin. Şunları bilmen gerekir. Şunları iyi bilmen gerekir. Ennehu leyse fi sünneti kıyasun. Şüphesiz ki sünnette kıyas yoktur. Ve la yudrabu lehel emsal. Ona darbu mesel de verilmez. Ve la tettebi'. Sakın sünnet, vahiy hususunda tabi olma. Fihel ahvâe. Hevalara tabi olmayasın. Ve innema huve tasdiku bi âthârir rasûli. Çünkü sünnet dediğimiz, vahiy dediğimiz, iman demiş olduğumuz şey Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın eserlerine ta, e, eserlerine tabi olmak, eserlerini tasdik etmektir. Peki Resul'ün eserleri ne demektir? Bunu da geçen kaidelerden birisi içerisinde işlemiştik. Yani Resul'ün eserleri ne demek? Eser kavramını özel ele almıştık. Diyor ki Resul'ün eserlerini tasdik ederken bila keyfin, keyfiyetsiz tasdik edeceksin. Ve la şerhin, şerhsiz tasdik edeceksin. Yani detaylı bilmesen de Allah Resulü'nden gelmişse tasdik edeceksin. Nasıllığını, nedenliğini ve niçinliğini bilmesen de Allah Resulü'nden gelenleri sünneti, vahyi tasdik edeceksin. Ve la yuqalu, ve unutma ki vahye, sünnete karşı şunlar söylenmez. Lime, niçin ve keyfe, nasıl? Sünnete bu soruları sorma. Niye böyle yapayım ey Allah'ın Resulü? Niçin böyle yapayım ey Allah'ın Resulü? Nasıl bunu yapabilirim? Bunlarla, böyle bahanelerle, böyle mazeretlerle, böyle nefis ürünü reddiyeler, inkarlarla diyor, sakın sünnetin karşısına gelmeyesin. Vel kelamu, sünnet hususunda, vahiy hususunda kelam etmek, konuşmak. Vel husumetu, husumet etmek. Vel cidalu, cedel etmek sünnette, vahide. Vel mira'u, mira etmek, tartışmak. Ki husumet, cedel ve mira arasındaki ayrımları geçen kaidelerde ele almıştık.
Muhdesun, muhdestir, bidattir. Sünnet konusunda, vahiy konusunda niçin demek, nasıl demek, neden demek. Bahane olaraktan tabi. Yani öğrenmek, ilim tahsil etmek için değil de bahane olaraktan, ayak sürmek maksadıyla bunları söylemek, konuşmak, itiraz etmek, cedel etmek, husumet etmek, tartışmak muhdestir, bidattir diyor. En önemlisi yakdihu şekke fil kalbi. Kalpte şek ve şüpheyi ortaya çıkarır. Yani kalbe şek yarasını açar. Tam Türkçesiyle öyle ifade edelim. Bir insanın demek ki kalbinde ne zaman şüphe tohumları ekilir, ne zaman şüphe yarası kalpte açılır? Sünnete, vahye niye, niçin, neden ve nasıl diye sorular sormaya başladığında, art niyetli sorular sormaya başladığında, sünnet ve vahiy hususunda tartışmaya, cedele gittiğinde, konuşmaya başladığında kişi diyor kalbinde şüphe yarasını açmış olur. Ve in esabe sahibuhul hakka ve sünnete. Eğer tartışıyorsan, sünnet hakkında konuşuyorsan, husumet içerisindeysen, cedel içerisindeysen, hakka ve sünnete de isabet etsen, sözlerin hakka ve sünnete de isabet ediyor olsa, sen bu sözleri, bu hakkı ve sünneti ilim üzerine değil, tartışma üzerine, cedel, husumet üzerine, batıl sorularla bu hakkı dillendirdiğin için bu da bidattir diyor. Bu da yanlıştır. Demek ki mesele hakkı söylemek değil. Mesele hakkı uslubunca, mesele hakkı ilim üzerine ifade edebilmekmiş. İmam Berbahari Rahimullah da ne yapıyor? Bu meseleleri böyle nasihat e, uslubunda bizler için topluyor. Burada ne kastediyoruz? Şimdi akıl meselesi üzerinden biraz daha gideceğiz ya. Burada şu iki maddeyi, yani iki kavramı hususu ele alabiliriz. E, sünnet la tuqabelu bil maquli. Mantıkla karşıla, karşılaştırılamaz. Sünnetin doğruluğu mantıkla, akılla ölçülmez. La tuqabelu bil maquli. Makul olanla karşılaştırılamaz. İki, ve la turaddu bil ukuli. Akıllarla da reddedilemez. Demek ki sünnet demiş olduğumuz kavram, vahyin tamamı bir, onu reddedeceksen akıllarla reddedemezsin. Reddetmek mümkün değil de ama akılla reddetmek hiç mümkün değildir. Akıl sünneti reddetmekte yeterli değildir. Bir. İki, akıl sünneti mukayese etmekte, sünnetin doğruluğunu ölçmekte merci ve merkez değildir. Demek ki aklın rolü sünneti inkar etmek değil. Aklın rolü sünneti ölçmek, doğruluğunu tartmak da değil. Aklın rolü nedir? İnşallah onlardan bahsedelim.
Akletmek kavramı toplum olarak da değil mi? Örfen de İslami cenahta da en fazla kullanılan kavramlardan birisi. Ancak üzülerek şunu dile getirebilirim ki en fazla kullanılmasına rağmen müminlerin en fazla gafil olduğu hususlardan da maalesef ki birisi. En gafil olduğumuz kavram, en çok kullandığımız akıl kavramı. Şimdi şunu net olarak söyleyebiliriz değil mi? Nice görenler var, nice duyanlar, nice işitenler var. Allah Azze ve Celle onlardan summun, bukmun, umyun diye bahsediyor değil mi? Bizden yakışıklı, bizden giyim kuşam olarak ne şık giyinen insanlar var. Allah Azze ve Celle onlardan bahsederken kel behaim, hayvanlar diye onlardan bahsediyor değil mi? Bizden daha lüks yemek yiyenler değil mi? Daha böyle pahalı yiyecekler tüketenler var. Allah Azze ve Celle onların o pahalı yiyecekleri tüketirken hayvanlar gibi yediklerinden bahsediyor. Demek ki biz onu insan görüyoruz. İnsan gibi giyiniyor, insan gibi konuşuyor, insan gibi bakıyor. Ama Allah'ın katında görmek, duymak ve işitmekle dünyada bizim nazarımızda görmek, duymak ve işitmek aynı değil. Allah'ın katında insan olmakla bizim katımızda dünya ahkamında insan olmak aynı değil, değil mi? İşte akıl kelimesi de böyle. Bizim akla yüklediğimiz mana ile Rabbimizin akla yüklemiş olduğu mana aynı değil. Biz akletmenin ne olduğunu bilmiyoruz. Nice akıllılar, nice zekiler var. Allah Azze ve Celle onlardan akletmezler, akıllarını kullanmazlar diye bahsediyor değil mi? Peki akıl Kur'an'da ne manaya gelir? İnşallah kısaca ondan madde madde bahsedelim. Evvela kafirlerin bile inkar edemeyeceği, örfen bile sabit olan manalarından bahsedelim. Güzel abilerim, akıl müminle kafir arasındaki müşterek akıldan bahsediyorum. Bir, ilim sahibi olmak manasındadır. Akletmek demek, ilim sahibi olmak demek, cehaletten kurtulmak demektir. Mesela Ankebut suresinde Rabbimiz Subhanahu ve Teala bildiğiniz üzere müşriklerin evlerinin, yani müşriklerin hayatlarının örümcek ağına benzetildiğini bizlere haber veriyor değil mi? Müşriklerin hayatı örümceğin evine benzer. Ehvendir, basittir, zayıftır değil mi? Bunun devamında Allah Azze ve Celle müşrik bir hayatı basit, aciz, zayıf örümcek evine benzettikten sonra tilkel emsalu nadribuha linnas. İşte biz insanlara böyle örnekler veririz buyurdu Allah Subhanahu ve Teala. Netice Ve la yaqiluha. Bu örneklerin çoğunu akletmez illel alimin. Sadece alimler akleder. Ve ma yaqiluha illel alimin. Sadece alimler akleder buyurdu Rabbimiz Subhanahu ve Teala. Demek ki akletmek ilimle paraleldir. Ne kadar ilim sahibiysen o kadar akledebilirsin. İlimden ne kadar uzaksan akletme seviyen de o kadar düşük olacaktır. Zaten bilmediğin bir şeyi, cahili olduğun bir şeyi, bir haber olduğun bir şeyi akletmen de mümkün değildir. Akıl ilimle çalışan bir mekanizmadır diyelim. Bu kafir için de geçerlidir, mümin için de geçerlidir. Örfen de bu böyledir. Cehaletle iş yapan birisine akılsız diye biz örfen değil mi toplumsal olarak hitap ederiz. Akılsız demek bizde cahil, iş bilmez manasında kullanılıyor. Yine Allah Azze ve Celle mesela e, akletmek kelimesinin ilim sahibi olmak manasında olduğunu Yahudiler üzerinden de bizlere öğretiyor. Allah'ın ayetlerini işittikten sonra tahrif ettiklerinden bahsederken Allah Azze ve Celle min ba'di ma akaluhu ve hum ya'lemun. Aklettikten sonra ilim sahibi olaraktan onlar Allah'ın kavramlarını, kitabının kavramlarını tahrif ederler buyurdu değil mi? Demek ki akletmek bir ilme tabidir. İlim varsa akıl vardır. İlim yoksa akıl yoktur. O zaman Allah Azze ve Celle Kur'an'da akletmezler mi diye hitap ediyorsa bu meseleyi araştırmazlar, öğrenmezler, bu meselenin ilmine sahip olmazlar mı diye insanları kınıyor demektir. Allah'ın katında akıllı olmak demek, ilim sahibi olmak demektir diyelim. Yine akıllı olmanın müşterek ortak manalarından birisi, kafirlerin bile inkar edemeyeceği manalarından bir tanesi ahlaklı olmak, adab-ı muaşerata riayet etmektir. Mesela Hucurat suresinin başında Allah Azze ve Celle odaların arkasından, değil mi? Pencerenin dışından Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a uygunsuz seslenen, değil mi? Bağırarak, çağırarak Allah Resulü'nü çağıranlardan bahsederken onların akletmediğinden bahsediyor. Yine Allah Azze ve Celle Nur suresi altmış birinci ayeti kerimede ev ile alakalı değil mi? Ev ehliyle alakalı bazı adabı muaşerattan bahsettikten sonra akletmemizi bizlerden bizlerden istiyor. Demek ki Kur'an'da akletmek kavramı adabı muaşerata sahip olmakla, ahlaklı olmakla irtibatlıdır. Ne kadar ahlaklıysan, ne kadar adabı muaşerata, toplumsal saygıya riayet ediyorsan o kadar akıllısın demektir. Ama ahlak e, azalmaya başladığında, adab-ı muaşerat kaybolduğunda bu ne yapıyor kişiyi? Allah katında Akılsızlardan e, kılmaya başlıyor diyelim. Üçüncü ortak manamız güzel abilerim, mukayese ve muhakeme e, yeteneğine sahip olabilmektir. Kur'an'da akletmek kavramını araştırdığınızda akletmenin mukayese etmek, muhakeme etmek manasında kullanıldığını çok net ve en fazla örneklikle görebilirsiniz. Mesela dost ve düşmanın ayrımının yapılabilmesini, kimin dost, kimin düşman olduğunun muhakeme ve mukayesesi akletmek kavramı ile ifade ediliyor. Yine bir şeyin sebebine, hikmetine vakıf olmak değil mi? Arka planını görebilmek, mukayese ve muhasebe etmek, akletmek kavramı ile ifade ediliyor. Yine neyin iyi, neyin kötü, hayır ve şerrin arasının ayrılabilmesi, kişinin mümeyyez olması değil mi? Doğruyu yanlışı ayırt edebilmesi akletmek kavramıyla ifade ediliyor. Yine neyin senin lehine olduğu, neyin aleyhine olduğunu bilebilmek, lehine ve aleyhine olanları idrak edip ayırabilmek, akletmek kavramıyla ifade ediliyor. Mesela Bakara suresinde Yahudiler bir araya gelince birbirlerine kızıyorlar değil mi? Allah'ın size bildirmiş olduğunu, size verdiğini, sizin aleyhinize hüccet olarak kullansınlar diye mi Müslümanlara anlatıyorsunuz? Niye bildiğiniz kitabınızla alakalı değil mi? Dininizle alakalı veyahut da sizin yanlışlarınızla alakalı meseleleri niye Müslümanlara söylüyorsunuz? Efela taqilun, akletmiyor musunuz değil mi? Akletmek lehine ve aleyhine olan meseleleri bilmektir. Yani akletmiyor musunuz derken birbirlerine bu mesele sizin aleyhinize dönecek. Bunun muhasebesini, mukayese ve muhakemesini yapamıyor musunuz demektir. Bunlar güzel abilerim nedir? Böyle muhakeme ve mukayese akletmekle ifade ediliyor. Mesela buna örnek Allah Azze ve Celle peygamberlerin ücret almadığını bizlere bildiriyor değil mi? Ve peygamberler sizden ücret almıyorlar. Akletmez misiniz diyor Allah Azze ve Celle. Yani peygamberlerin ücret almamasını mukayese etmiyor musunuz? Muhakeme etmiyor musunuz? Bu adam eğer hak peşinde olmasaydı ücretsiz bu işi yapar mıydı? Konforundan değil mi? Rahatından taviz verir, feragat eder miydi? Allah Azze ve Celle akletmez misiniz derken muhasebe, mukayese ve muhakemeye davet ediyor insanları. Veya dünya nimetinden bahsediyor değil mi? Sonra ahiret nimetinden bahsediyor. Ondan sonra da akletmez misiniz diyor. Yani bir kefeye dünya nimetini koyun. Fani dünya nimetini. Bir kefeye ebedi, baki ahiret nimetini koyun. Hiç muhasebe etmiyor musunuz? Hiç mukayese etmiyor musunuz? Hiç muhakeme etmiyor musunuz? Hangisi için mücadele etmelisiniz? Hangisi için çalışmalısınız?
Değil mi? İşte bu muhasebeyi, bu mukayese, bu muhakemeyi Allah Azze ve Celle akletmek olarak bizlere öğretiyor diyelim. Demek ki ilim sahibi olmak akletmektir. Ahlak sahibi olmak akletmektir. Doğru muhasebe, mukayese ve muhakeme sahibi olabilmek Allah'ın kitabında akletmek olarak ifade edilmiştir diyelim. Şimdi en önemli meselelerinden birisi tercihler. Bir insanın yapmış olduğu tercihler akletmek ile ifade ediliyor. Yani doğru şeyleri tercih etmek, akletmek, yanlış şeyleri tercih etmek ise akletmemek manasındadır. Tercihler. Mesela Nahl suresi altmış yedinci ayet-i kerimede Rabbimiz üzüm gibi bazı nimetlerden bahsediyor. Daha sonra o üzüm gibi bazı nimetlerden sekran ve rizkan hasenen, değil mi? Bir sekran, sarhoşluk veren içecek elde edersiniz, değil mi? Bir de rizkan hasenen, daha güzel meyve suyu gibi, değil mi? İşte reçel gibi daha güzel rizkan hasenen, güzel rızıklar da elde edebilirsiniz. Akletmez misiniz diyor Allah Azze ve Celle. Yani burada akletmez misinin manalarından birisi. Tabii ki birçok manayı e, barındırıyor. Manalarından bir tanesi doğru şeyi tercih etmez misiniz? Güzel rızık elde etmek varken niye sarhoşluk veren, değil mi? Diğer kötülüklere kapı açacak olan içkiyi tercih ediyorsunuz bu rızıklarda? Niye onu yapıyorsunuz? Akletmek bu ayette verdiğimiz örnekler gibi diğer örneklerden anladığımız üzere tercihler manasındadır. Zaten toplumsal olarak da yanlış bir şeyi tercih ettiğinde akılsız diye biz ne yapıyoruz? Onu kınıyoruz, değil mi? Akletmek, doğru şeyi tercih etmek, faydalı olan şeyi tercih etmek manasındadır diyebiliriz. Beş, yine müminle kafirin ortak olduğu bir akıl, ortak akıl, tefekkür ve tedebbür manasındadır. Yani düşünmek, tefekkür etmek, tedebbür etmek manasındadır. Allah Azze ve Celle kitabında birçok farklı muhtelif ayette güneş, ay, yıldızlar, değil mi? Yeryüzü, gökyüzü, hayvanlar, bunları bize musahhar kıldıktan sonra e, la ayatin, bu musahhar kıldıklarımızda sizler için ayetler vardır diyor, değil mi? Kimin? Li kavmi yaqilun, akleden bir kavim için, yani tefekkür eden, bu musahhar kıldıklarımız üzerinde düşünen bir kavim için ayetler vardır diyor. Tefekkür ve tedebbür bize akıl kavramıyla isteniyor. Mesela Resul Ben sizin içinizde doğup büyüyen, değil mi? Sizin içinizde yaşayan birisiyim. Deli diyorsunuz, şair diyorsunuz, kahin diyorsunuz. Peki ben sizin içinizde doğup büyüdüm. Çocukluğumdan beri beni tanıyorsunuz. Bunlar var mı bende? Siz söyleyin. Değil mi? Akletmez misiniz diyor Allah Azze ve Celle. Yani biraz tefekkür edin. Deli diyorsun da biraz düşün bakayım. Senin yanında yani doğup büyüdüm. Beraber belki de aynı dönemde doğduk büyüdük. Deli miydim ben? Şair miydim? Kahin miydim? Biraz düşün. İşte bu düşünmeyi istemek Kur'an'da akıl kavramıyla ifade ediliyor. Veyahut Allah Azze ve Celle size, yani içinde sizin zikriniz olan bir kitap gönderdik diyor, değil mi? Efela takilun, akletmez misiniz? Niye? Yani bu kitabın içinde sizin zikriniz var. Sizin anne karnınızdaki süreçten bahsediyoruz değil mi? Gençliğinizden, yaşlılığınızdan bahsediyoruz. Sizin aile hayatınızdan bahsediyoruz. Sizin kavga, dövüş, gürültülerinizden bahsediyoruz. Ev, aile hayatınızdan, evliliğinizden bahsediyoruz. Hiç akletmez misiniz? Yani biraz oturup düşünmez misiniz diyor Allah Azze ve Celle. O zaman Kur'an'da akletmek demek, müminle kafirin sahip olacağı ortak akıl, ilim sahibi olmak, ahlak sahibi olmak, mukayese, muhasebe, muhakeme yetisine sahip olmak, doğru tercihler yapmak ve tefekkür tedebbür edebilmek, düşünebilmek manasındadır. Bu beş mana ile ortak aklı özetleyebiliriz. Peki müminlere has olan akıl nedir? Çok fazla detayına girmeden, çok fazla ayetlerden örnek vermeden inşallah kısa olsun diye madde madde söyleyeyim inşallah. Müslümanları ilgilendiren biraz daha hususi akıl Kur'an'da bir, teslimiyet ve samimiyet Kur'an'da akletmekle ifade edilmiştir. Teslimiyet ve samimiyet, yani akletmez misiniz derken Allah Azze ve Celle bu konuya teslim olmaz mısınız? Bu konuda samimi ve sadık olmaz mısınız diye müminlere vahyetmektedir. Yine tedbir ve ibret almak Kur'an'da akletmek olarak bizlere öğretilmiştir. Lut aleyhisselam gibi, Lut aleyhisselamın kavmi gibi helak olan kavimlerden bahsederken Rabbimiz Subhanahu ve Teala onların başına gelen bu hususları akletmez misiniz diye bizlere ne yapıyor? Allah Azze ve Celle vahyediyor. Demek ki akletmek Kur'an'da ibret almak, tedbir almak, temkinli davranmak manasındadır. Yine işte onların kalpleri vardır ama onunla akletmezler gibi ayetler bizlere üçüncü manada kalbin ıslah edilmesini, bir müminin doğru niyetlere, değil mi?
güzel niyetlere sahip olmasının akletmek manasında olduğunu Allah Azze ve Celle bizlere öğretmiş oluyor. Hidayete tabi olmak dört. Hidayete tabi olmak Kur'an'da akletmek manasıyla ifade edilmiştir. Rububiyetin ikrarı, Allah'ın Rab olduğunun, başka Rab olmadığının, rububiyet ve uluhiyetinin ikrarı akletmek olarak bizlere ifade edilmiştir. Mesela Şuara suresinde Musa aleyhisselam Allah Azze ve Celle'den bahsederken değil mi? Firavun'un ve meleklerin karşısında Rabbul meşriki vel mağribi ve ma beynehuma, o meşrikin de doğunun da, mağribin batının da ve ma beynehuma, doğu ile batı arasında ne varsa hepsinin de Rabbidir. İn kuntum taqilun. Eğer aklediyorsanız Allah'ın rububiyetini kabul edersiniz dedi Musa aleyhisselam. Demek ki akletmek Allah'ın rububiyetini kabul etmek manasındadır. Akletmek, idrak etmek, fehmetmek, fıkh etmek manasındadır. Yani o sağıra eğer akletmiyorsa sen mi işittireceksin diyor Allah Azze ve Celle, değil mi? Yani o sağır da hakkı duymuyorsa, anladıklarını idrak edemiyorsa sen mi akletmeyen, işittiklerini idrak etmeyen, fehmetmeyene sen mi işittireceksin buyurdu. Demek ki akletmek, işittiklerini, gördüklerini idrak etmek, fehmetmek manasındadır. Akletmek yine İslam'ın şiarlarını yüceltmek manasındadır. Rabbimiz Maide suresinde namaza çağrıldığında kafirlerin veya münafıkların alay ettiklerinden bahsediyor değil mi? Yani İslam bu şiar mıdır değil midir? Bunun ta- tartışılmasını, yani bunun tartışmasını vermek değil. İslam'ın şiar dediklerini tazim etmektir akıllı olmak. Akıllı olmak namaz şiar mıdır değil midir? Ezan şiar mıdır değil midir? Sakal veya bir bayanın örtüsü değil mi? Şiar mıdır değil midir? Bunun tartışmasını vermek, buna muhalefet etmek akıllılık değil, İslam'ın şiar demiş olduğu şeyleri tazim etmek akıllılıktır. Bakara suresinde Yahudiler üzerinden bize öğretildiği, öğretildiği gibi kişinin nefsini unutmaması, önce nefsini ıslah etmesi akletmenin bir örneğidir. Bu da müminler için bir nasihat. Babalar dininin terk edilmesi Kur'an'da akletmek olarak bizlere öğretilmiştir. Allah'ın yeryüzündeki açık delillerini görmek, mucizeleri görmek ve bu mucizelere iman etmek, akletmek olarak ifade edilmiştir. Allah'a iftira etmemek, Allah'ın isim ve sıfatlarında Allah'ın hakkı olanları ona tevdi etmek değil mi? İsim ve sıfatlarında haddi aşmamak, akletmek olarak ifade edilmiştir. En önemlisi hiçbir nefis Allah izin vermeden iman edemez buyurdu ya Allah Azze ve Celle. Ricsi ise Kimin üzerine? La yaqilun. Akletmeyenlerin üzerine indiririz buyurdu ya. Buradaki rics nedir? Alimler şirk koşmanın rics olduğunu söylemişler. Allah'ı gazaplandırmanın, Allah'ı öfkelendirmenin rics olduğunu söylemişler. Günah işlemenin, Allah'ın düşmanlarından olmanın, Allah'ın düşmanlarının safında olmanın, hayırsız iş yapmanın, azabı gerektirecek iş yapmanın rics olduğunu söylemişler. Demek ki akletmemek demek bu saymış olduğumuz şeylerden birine dahil olmak demektir. Ama şirk koşmak, ama Allah'ı gazaplandırmak, ama azabı gerektirecek bir iş yapmak, hayırsız, faydasız bir iş yapmak ilahirihi bunlar akletmemek olarak Kur'an'da bizlere öğretilmiştir. Bunlar da teslim olmak, samimi olmak, tedbir almak, hidayete tabi olmak, rububiyeti ikrar etmek, idrak, fehim, fıkıh sahibi olmak, Allah'ın şiarlarını yüceltmek, nefsini unutmamak, önce ondan başlamak ıslaha, babalar dinini terk edebilmek, Allah'ın açık delillerini, mucizelerini görmek veya anlatılmışsa Kur'an ve sünnette iman etmek, Allah'a iftira etmemek, ona karşı haddimizi aşmamak ve şirke bulaşmamak, Allah'ı gazaplandırmamak, öfkelendirmemek, ona karşı günahkar olmamak, düşmanlarının safında yer almamak, hayırsız faydasız işler yapmamak, akletmek olarak bizlere Kur'an'da öğretilmiştir. Demek ki İslam'ın istediği, müminlerden istediği veya ortak öğrettiği akıl bu maddelerden müteşekkildir diyelim inşallah. İslam böyle bir akıl istiyor. Bunun dışında kalanlar ise heva ürünü olan akıldır diyelim. Bu şekilde dokuzuncu maddemizi de özetlemiş olalım. Tabi dediğim gibi konuşulacak çok fazla mesele var. İnşallah yeri geldikçe ele alırız geri kalan meseleleri. İlâhiri davana enilhamdülillahi rabbil alemin.